Şurada 3 numarada oynanır mı?
Sen
Nerede abi? Sağımız nasıl?
hareket göremiyorum. Z.
Yok abi buraya kadar. Aha bomba. Evde biri var. Ev dolu abi. Bakalım buraya.
Hangi ev? Hemen altında durdum benim.
Tabii tabii.
Üst kat, üst kat.
Bastık abi burayı, bastık hadi.
Adam üst katta, ikinci kat.
Lan bomba nasıl geldi bana sekti ya.
Bana da sekti. Ben attım onu da.
Tam üstünde Ramazotti adam.
Tamam bir dakika. Hemen kenara kayıyorum.
Tam üst. Oraya bomba atabiliyorsan hatta çok iyi olur.
Yok ya smoke var sadece.
Bana sıkıyor.
Sana sıkmasa güne işler zaten. Ramazan adam senin olduğun yerde. Ramço.
Düşürdüm birini.
Helal lan size.
Tekmiş la bu. Öldü.
2, 2 ya 2 Army ile kanaat.
2 2.
Bir
Oo, köprü başı.
Arka.
geldiğimiz dağ. Bakalım mı?
Arka daha yakın. Arka açıkta açıkta.
İşaret et, işaret.
Kanka 210. Sıktım zaten görüntü.
Adam yakınmış, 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 yakınmış.
Yapıştır abi, sağ tarafa doğru koşuyor.
Aldım seni.
Yıktım onu arkayı.
Yakını mı?
Hayır hayır, uzaktakini.
Yok yok.
Ağacın orada.
Uzak. Yakındaki.
Helal abi.
Amazon.
Ben kalktım, kalktım.
Usta adamları göremedim ben.
Abi bu önümüzdeki ev var ya.
Yakın.
Geliyorum lan, ev doluymuş. Ben çatıda safe düştüm. Ama bomba gelebilir buraya.
Geliyorum hacı da. Pek göremedim. Adamları göremedim ben hala.
Adamlar abi şu evde. 4 numara.
Kırmızı evde baydım ben bir tanesini.
Abi.
Sağdan sıkmış.
Ah be. Canı yok canı. Evin arkasında nakladığımı kaldırıyor abi.
O zaman benim bombalarımın tadına bakacaklar.
Ben sürünüyorum. Sıkıntı yok. İyiyim ben.
Soldan da bir kişi gel. Temiz, rahat ol sen.
Helal. Helal. Asistim geldi.
O da beni görmüş. Ne acı. Allah'tan kafa çalışmadı ya. Geliyor adam.
Ama ben vurdum o kadar ya.
Kankam yani nasip.
Kısmet. Hop 8'i çaldım gibi oldu ama.
Çal çal. Beril var ya bunda da.
Köprü safe'de değil ama köprünün çıkışında falan adam var. Köprüde adam var.
Yön abi.
Tam şu işaretimde.
Tam dediğim orada bir minibüs gelmiş. Anam önündeki
Bir tane yemiş olabilir. Ama yemedi galiba. Kan çıkmadı çünkü.
Köprünün altında ikinci ayak.
Vurdum onu. Köprünün altını.
Helal.
Köprü altı pert oldu. Asist al. Tamam.
Asistim geldi.
O da güzel yedi.
köprünün üstündeki güzel yedi.
Bizim bir tık ileri oynamamız lazım ama şu an.
Sıkan nereden sıkıyor?
Köprünün içinde olabilir ya.
Yakın sıkıyor sanki ya.
Aynı ayak.
Abi hiç gerek yok. Sağdan safe'e girelim bence.
Evet oynuyorum.
Hani
Bombayı ben attım. Dikkatler öbür tarafa dağılsın diye ters attım.
Köprünün ayağında solda.
gördüm.
Yani çok iyi.
Helal. Bitirme hacı.
Bitirme ben alayım onu diyecektim. Neyse tamam.
Pardon pardon çok çıktın. Ben orada şeye büründüm.
Smoke geldi oraya bak. Orada yakında adamı var benim. Ramazan en sağ taraf senin abi.
Adamlar onda. Suyun dibi kaya var.
Tamam.
İşaretleyebiliyor muyum? İşaretli. 20 kaya abi.
Tek bir kaya var.
Ağacın arkası. Tabii ağacın tam arkasında tek bir kaya var.
Aynen. Okey.
Orada bir kişi gördüm.
Kırmızı tişörtünü atarsan daha az belli olursun Ramazotti. Drop düştü, ona mı gidecekler bu lavuklar?
Yok gidemez ona ya.
Ya böyle ben savaşa sabahlıkla gitmeyi çok seviyorum. Alttan nefil nefil böyle.
Anladım.
Rüzgar vurduğu zaman taşaklar çarpacak diyeceğim ama senin karakter kız değil mi? Pardon.
Olsun. Taşıklı bir kız benimki.
Sağ
Şimdi
Adam hala kayada.
tarafımızdan haberimiz var mı şuralardan?
Bak pikliyor. Pikliyor.
Ramazan sen mi sıktın onu? O
Ben sıktım kanka. Pikliyor adam ya. Tek kalmış bu da. Can çekişiyor garibim.
Çok hareketsiz geçti o maçın sonu ya. Bir anda sayı düştü.
Ya aşağı yukarı ben kenara bakıyordum.
Sahilden gidiyor, sahilden gidiyor.
İşareti kaldım. Nerede sahilde? Tam işaret.
Sahilde işaretledim, işaretledim. Vurdum bir tane.
Şu an.
Sahile en yakın olan kaya, büyük kaya. Küçüğün arkasındaki.
Ha, kayanın arkasında mı? Tamam.
Kayalar, kayalar.
Gidiyor.
Ağaca geçti.
Bir tane daha yedi. Ah be.
Hangi ağaca geçti şu an? Hangi ağaca geçti? Evet, tamam.
İşaretledim.
Açıkta şu an.
Ben niye göremiyorum lan?
Ulan eğilme be.
Hadi be ulan. Adam efsunlu ya.
Al sana hepsini.
Aynen. Şu şeydeki, senin işaretindeki adam ne oldu? Çıktı mı oradan?
Öldürdüm onu ben ya.
Göremiyorum.
Peki.
Ha pardon.
Evler kaldı herhalde ya. Bu arka tarafımız yok gibi.
Arkadan kim? Desene. Sen.
Ben.
Arka arka arka.
Nerede? Yön. Bu ne abi?
Yok.
Bir kişi mi kaldı?
Yaşı siz attınız.
Ben.
Lan şey gel gel. <laughs> Ben var ya o adamı sizden zannettim ya. Biz zannettim yani. Adam evin içinde. Ama şey low biraz ya. Adam low biraz. Vurursunuz onu.
Bitirme bitirme. Ah be.
Lan.
Tavalayacaktım onu arkadan.
Dedim adam low.
Aa, ben orada pandik atak oldum lan.
<laughs>
Bitirme diye bir şey mi var?